Ha, bak bu restoran yeni açıldı. Yemekleri de müthiş. Gerçi sana bir şeyi beğendirmek, deveye hendek atlatmaktan zor ama göreceğiz.
Ee, kolay kolay beğenmem ben.
Hüseyin getir kardeşim, koy onları buraya.
Abi ben alayım mı onları? Onları bekliyorum.
Al al, hepsi çöp.
Eyvallah.
Arkadakini getir Serkan. Getir abi, koy onları buraya.
Ben alayım kardeş onları ya.
Biriktir Yusuf da koy buraya. Koy onları buraya. Biriktir. Ha, sen de onları şey yap abicim.
Ana.
Bakalım yemekleri övdüğün kadar iyi mi?
Allah senden geçer not alırsa ne âlâ.
Abla. Abla sana diyorum. Abla.
Ha?
Almıyor musun bunları? Ne al artık bunları?
Aldım aldım abi, eyvallah. Sağ olasın.
Hadi başka da yok zaten.
Hiç fena değil.
Buranın şef aşçısı İtalyan. Adam dünyanın sayılı restoranlarında çalışmış. O yüzden diyorum sana buranın yemekleri muhteşem diye.
Yemeklerini bitirmek üzereler. Hazırlıklı olun.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Ne yapayım?
Hadi hadi dolanma ortalıkta.
Allah Allah. Yani yemedik malını.
Çattık ya. Gitsene hadi.
Ya kardeşim babanın tapulu malı mı? Deli mi ne? Kraldan çok kralcı salak.
Teşekkür ederiz Onur Bey. Sizi burada görmekten çok memnun olduk. Yine bekleriz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi çıkıyorlar. Harekete geçin.
Hanımefendi, iyi misiniz? Ambulans! Ambulans lazım.
Ambulans yolda beyefendi, geliyor. Sizin de ifade için karakola geçmeniz gerekli.
Ambulans geldi. Merak etmeyin, iyi olacaksınız. Ne gerekiyorsa yapın. Ben bir emniyete gidip geleceğim.
Tamam, sen merak etme.
Aa.
Bir, iki, üç.
Oh, oh. Benim arabam var yalnız. Bir dakika. Yok. Bir dakika. Yok, arabamı bırakamam. Bir dakika. Ara, arabam kaldı.
Tanımıyorum adamları. Zaten yüzlerini de görmedim.
Onur Bey, kimseyle bir husumetiniz var mıydı? Tehdit falan aldınız mı? Ya da daha önce böyle bir olay yaşadınız mı?
Hayır komiser bey. Hayır. Bakın, benim yüzümden biri yaralandı. Şimdi müsaade ederseniz ifademi imzalayıp hemen hastaneye gideyim.
Tabii ki Onur Bey.
Teşekkür ederim.
Şanslısınız. Kurşun sıyırmış geçmiş. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
İfadenizi imzalamanız gerekiyor.
Ha, tamam. Nereye?
Şuraya.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yalnız dikkat edin. İki günde bir de pansumana gelmeyi unutmayın. Kolunuzu da çok fazla hareket ettirmezseniz iyi olur.
Tamam, ederim dikkat.
Nereye hanımefendi?
Ha? E ben gideyim, benim araba kaldı. E, şey yani bizim, benim kağıt arabası var, o kaldı, onu bir bulmam lazım.
Hemen gönderemeyiz. En az iki saat buradayız.
Alo.
Ablam neredesin sen ya? Sabahtan beri vallahi evden bir çıkan bir daha geri gelmek bilmiyor ha.
E, ablam beni bir dinle. E, O- Osman, telaşlanacak bir şey yok da bir şey diyeceğim.
Kesin kötü bir şey oldu. Ne oldu?
Ee, yok ablam bak şimdi merak etme, hiç merak edeceğim bir şey yok. Çok küçük bir kaza oldu, ben hastanedeyim.
Ne? Ne, ne kazası? Hangi hastanedesin? Dur.
Bu ilaçları temin edin.
Olur. Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Girebilir miyim?
Gel gel.
İyi misiniz?
İyiyim canım. İyiyim yani, bir şey yok zaten, önemli değilmiş, öyle sıyırmış sadece. D- dert değil.
Ben Onur.
Ben Melek.
Melek?
Melek.
Her insanı koruyan bir melek varmış. Öyle derler.
Ya iyi insanları koruyan o zaman. Ya hatırlıyor musun ben? Ya annemle ben senin evin önünde kağıt topluyorduk biz. İki it dadanmıştı bana yani neredeyse yani.
Aynı şey değil. Bir kurşunu durdurmak için kendi hayatını tehlikeye atmak kesinlikle mukayese edilemez. Ben sana hayatımı borçluyum. Hayat tuhaf.
Hayat çok tuhaf.
Tuhaf mı?
Bilmiyorum. Bildiklerimi de anlatamıyorum zaten. Akıl erdiremediğim kadar tuhaf.
<laughs> Kusura bakma ben anlayamıyorum herhalde. Biraz da böyle hep maceralı değişik bir gün oldu ya benim.
Ben de. Filmlerdekine hiç benzemiyor. Filmler... Filmlerde genellikle erkekler hep kadınları kurtarır. Erkekler güçlüdür. Cesurdur. Daha gözü pektir. Ferhat gibi dağları deler. Orada bir kadın vardır. Ölümüne sevdiği bir kadın. Kötülerin elinde tutsak. Çaresiz. Bir yere kapatmışlar kadını. Kadının içinde son bir umut. O son umuda tutunmaya çalışıyor.
Tutunabiliyor mu peki?
Bir şey oluyor. Hayal kadar gerçek. Gerçek kadar hayal. Ben, ben hiç kimseye duymadığım bir minnet duyuyorum sana. Bir şey iste benden. Lütfen. Senin için yapabileceğim herhangi bir şey. Ne olur.
Bana borcun yok.
Ya bir kaza olmuş galiba da e, Melek Caneri. Ablam olur.
Ee, evet, silahlı saldırı.
Ne? Silahlı saldırı mı? Ne diyorsun sen ya?
Beyefendi sakin olun lütfen.
Ne sakin olacağım ya? Nerede ablam?
Ablanız ikinci kat koridor sonunda iki yüz beş numara.
Yani... Yani birinden bir şey ödünç alırsın. Bu para olur, başka bir şey olur. Sonra onu geri verirsin. Benim borç diye bildiğim budur. Ama insan hayatı... İnsan hayatını kimse kimseye veremez. Yazılan neyse o. Olan da odur. O kadar.
Ablam. Oh, çok şükür yaşıyorsun. İyisin, bir şeyin yok. Ne oluyor ya bu silah milah?
Osman'ım dur, sakin ol. Bir soluklan. Benimle ilgisi yok zaten ablam. Bir kaza oldu.
Bu kim?
O, Osman'ım bir sakin ol istersen.
Ee, hepsi benim yüzümden oldu.
Ne diyorsun sen ya? Abla ne diyor bu adam?